Ah, tavuğun zamanı geçti. Artık benim zamanım.
Oyuncu aile.
Evet canlar, gördüğünüz gibi karakterimiz değişti. Niye bu oldu ya? Niye bu geldi? Çünkü tavuğun karakterine giremedik. Bir problemimiz var. Ay burada değişik bir şey var. Değişik bir abla.
Oo abla merhaba, merhaba abla.
<laughs> Canlar, buralar onun bahçesimiz.
Merhaba, buralar senin mi?
Canlar çok güzel bir obby oyunu oynuyoruz. Oyunda şöyle bir mantık var. Ee, şekiller çok güzel. Üzerinden zıpladığımız şeyler çok güzel ve farklı farklı şeylerin olduğunu iddia ediyor yapımcı.
Evet.
Bakalım.
Görsel çok güzel. Gerçekten görseline bayıldım.
Ben de bayıldım.
Çiçekler, böcekler.
Çok güzel bir görseli var canlar. Mesela buradan nereye gidiyoruz?
Bunlar ne? Su aygırlarının üstünde.
Niye yandım?
Ne yaptın? E niye yanıyorsun sürekli?
Bir şey söyleyeyim mi? Hepsi doğru değil sanırım.
Hayır.
Aradan bazıları doğru. Bir dakika sizi izleyeceğim. Bir dakika. Buraya geçtiniz.
Bu şey gibi hani cam oyunu vardı ya, hatırlıyor musun?
Nereye geçti? Şuraya. Aynen aynen. Buraya mı? Hayır yandık ya.
Allah hayır ya, beklesene.
Ben seni bekleyeyim dostum en iyisi.
E unuttuk.
Unutmadık, ben hatırlıyorum. Burası buradan buraya mı? Ha, buraya çapraz mı gideceğim acaba? Nereye gideceğim? Hadi sen bir geç.
Ya işte hadi biriniz atlayın.
Hadi bir geçin de göreyim.
Hadi hepimiz hepimiz burada kaldık hadi.
Hadi bir geçin de öğrenelim. Güzel. Buraya mı? Düz mü? Sağ mı? Aa, güzel.
Evet evet çok güzel abla geç.
Güzel güzel. Mükemmel öğrendik.
Ama bunun yoktur herhalde değil mi?
Eşeklerde böyle bir şey yoktur sanırım. Ya canlar ben ilk defa Mine- şeyde Minecraft'ta diyorum.
Ay.
Roblox'ta eşek görüyorum.
Hayır düştün. Anne ama çok güzel yapmışlar.
Ya hep birlikte oynuyormuşuz gibi olduk değil mi canlarla? Güzel bir oyun canlar.
Aynen.
Bayağı beğeniliyor. Biz de beğendik aynen.
Nasrettin Hoca'nın eşeğiyle oynuyoruz şu an.
<laughs> Bazılarına ters biniyorum.
İşte Nasrettin Hoca da öyle yapıyor bazen. <laughs>
<laughs> Canlar ben kazandım. Diğerleri gelemedi. Nannik nannik kaldınız orada nannik.
Emin misin? Emin misin? Geliyorlar bence.
Evet evet gelemediler. Buradan nasıl geçsem?
Merhaba abla, salıncak. La la la.
Ha güzel, altından üstünden her yerinden gidiyorum.
Sen tepesinden geçiyorsun ya.
Gidemedim gidemedim.
Altı üstü derken altı üstü beş metrelik. <laughs>
<laughs> Oradan da bir şarkı çıkartma. Hop güzel.
Ya işte üstünden gidiyorsun.
Güzel. Üstünden de gidiyorum ama düşüyorum bazen.
Niye düşüyorsun?
Mükemmel gitmedim mi üstünden üstünden?
Harikasın. Tamam şunlara mı biniyoruz?
Şimdi bunlardan bazıları doğru bazıları yanlış mı acaba?
Binseydik süremiyoruz mu biz bunu?
Binilmiyor bence. Bak oturulmuyor, binilmiyor.
Ya.
Canlar güzel yapmış.
Ya. Hayır, suya düştü.
Yavaş yavaş attı beni.
Nasıl yavaş yavaş attı ya?
Yani zıpla, zıpladıkça geri attı. Zıpladıkça geri attı.
Üst, üstünde çok durmayacaksın demek ki.
Demek ki zıplamayacağım. Aynen aynen aynen. Çok güzel. Mantık güzel.
Hadi. Hadi.
Güzel ilerledik canlar. Güzel geçtik. Toplarda da aynı şey var sanırım.
Aha, su topları. Toplar dönüyor musunuz?
Dönmüyorlar inşallah. Dönmeyin, dönmeyin.
Dönmüyorlar. Aa! Burası benim bahçem. Çabuk çık buradan bücür.
Ya canlar hem parkur yapmış hem bizi kovuyor. Bizi al, bu ne? Benim topum git seni oynatmıyorum gibi bir şey oldu bu ya.
Aynen aynen vermiyor. Bahçesini bize vermiyor. Farkında mısın?
Aynen, niye yaptın o zaman parkuru? Hem de zor yapmışsın.
İşte biz kaçamayalım da laf soksun sürekli bize. <laughs> Ayağını ucu.
Zor da yanı yok. Ya kolay.
Ayağı... Ne yapıyorsun?
Oyunu zor yapmış canlar. Hem böyle değişik bir parkur yap. Ben ne yapıyorum?
Sen direkt suya atla ya.
Ben suya atladım. Canım yüzmek mi istiyor acaba?
Olabilir.
Ucu değiyor.
Ayağın değiyor. Ya şu kenardan gidilmiyor mu dedesi?
Kenardan da gidiliyorsa çok üzülürüm biliyor musun? O kadar uğraştık.
Kenardan kenardan şu köşelerden bucaklardan.
Tam yanmayacağım, yanmayacağım. Öğrendim, öğrendim. Öğrendim.
İnanamıyorum.
Öğrendim.
Çok da güven vermiyor.
Çiçek yapmışlar. Teyze bu senin çiçeklerin mi?
Ay evet.
Üstüne basıyorum ama kusura bakma.
Teyze. Ya basma küser derler. Basmasana.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Parkur yapmışsınız ama.
Bana ne?
Ben nereden gideyim?
Çiçeklere basma.
Çok zor.
Ya ama düşeceğim diye korkuyorum.
Çok zor yapmışlar.
Al sana tarak.
Bu ne? Tarak mı? Diş mi? Hay şey gibi bir şey.
Ne?
Ee, çekiç gibi bir şey. Sanırım. Emin değilim.
Tarak, diş macunu, çekiç.
Ya öyle bir şeye benziyor. Ne oldu belli değil canlar.
Tarak bir şeye benzetiliyor. Tamam, tarağa benzetiliyor. Diş macununa da benzet... Aman diş fırçasına da benzetiliyor da.
Çekiçle hiç alakası yok diyorsun.
Aynen.
Suya çok kötü atladım.
Aynen. Yani benim söyleyeceğim...
Parkurlarda ne var biliyor musun? Kolay gibi gözüküyor ama ucu ucuna mesela bak. Tam ucunda zıplamazsan yakalayayım. Tam ucunda zıplamazsan yakalayayım. Tam ucunda zıplamazsan. Nasıl yaptım? <laughs>
Evet çok güzel. Hadi buradan da geç.
Buradan da geçeceğim.
Hadi. Hadi. Hadi geç de göreyim.
Bu parkurlar bizim işimiz.
Hadi geç de göreyim. Hadi. Hadi.
Bizim işimiz. Değişik değişik abla koymuşsunuz, teyze koymuşsunuz, amca koymuşsunuz şeylerini.
O önceki e, yıllardan e, kalma bir abla bence. Neredesin abla?
Burada.
Kafasında ne var onun? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs>
Ya biz bununla yüzemiyoruz mu? Bu simitler...
O bir oyunu gibi basit olur ama bu zor.
Bir şey diyeyim mi? Bunlar kayıyor mu?
Kayıyor kayıyor, ortasına basarsan da düşüyorsun.
Ya çok değişik ya. Simit dediğin kayar. Normal.
Yani bu da kayıyor. <laughs>
Merhaba abi. Hayır!
Bizi yandırıyordun. Kendin yandın.
Hayır düştün.
Biz de yandık. on birinci levele kadar geldik canlar. Bayağı da güzel. İler... Aa yanmadım.
E yüzüyoruz.
Bir şey olmadı. Yüzüyoruz.
Madem yüzebiliyorduk biz.
Diğerlerinde yanıyordu ama bunda yanmadı. Ya bu farklıymış.
Nereye çıktın?
Güzel, bu güzel. Burayı geçtik canlar. İnşallah doğru yanlış diye bir şey yoktur. Yok yok güzel.
He tamam iyi güzel.
Ya da hep doğruyu seçiyorum.
Yok artık.
Öyle de olmaz değil mi?
Öyle de olmaz ki ki ki.
Bak bunlar ağaç canlar. Ağaçlar yıkılmış.
Palmiyeler.
Aynen palmiye ağaçlarının üstünden güzel güzel gidiyoruz. Sonunda ne göreceğiz bilmiyorum.
Ya da da da.
Düşüyordum.
Ya da da da. Artık ya cümle kuramıyorum senin yüzünden.
Ya da da da. <laughs>
Ya da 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 ne?
Canlar böyle yavaş oynamayı sevmiyorum. En azından oynuyorsak hızlı hızlı oynamamız lazım diye düşünüyorum. Burası neresi böyle?
Bak senin çekiç dediğin, benim tarak dediğim bir, birazcık da
Çiviye de benzeyen birazcık.
<laughs> çivi.
Bilmiyorum ne oldu belli değil.
Bir çivimiz eksikti, orada benzettik.
Bunun ne oldu belli değil canlar. Bu bölümde tavuğu oynayamıyoruz. Dediğim gibi ona giremiyoruz.
Oo.
Bir sıkıntı yaşadık canlar ama diğer bölümlerde gelecek.
Bizim bizim tavuğumuza kış dediler canlar.
Bir bölümcük bu, bir bölümcük. Aynen aynen. O bir bölümcük yemleniyor birazcık. Burası ne böyle?
<laughs> Dondurma külahı ve
Ne oldu belli olmayan bir şeyin üzerinden geçiyoruz.
kareler. Aa, hayır.
Yanmadım yanmadım. Güzel gidiyorum.
Çift dondurma şeyiymiş.
Mükemmel gidiyorum.
Heh.
Yine çivilerin üstünden geçiyoruz canlar. Yanmayalım ya, ne olur yanmayalım.
Ya bu çivi değil. Canlar bunun ne olduğunu yazar mısınız?
Çivi değil mi?
Bu ne?
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bak ben tarağa benzettim. Sen diş fırçasına benzettin. Sonra sen hiç olmayacak şeylere benzettin.
<laughs>
Çekiştir, çividir falan.
Canlar bayağıdır hiç yanmadan gidiyoruz. Maşallah yazar mısınız?
Aa, Siz maşallah yazın ama biz maşallah demeyelim.
Ağzımı açar açmaz yanmama ne diyorsun?
Açar açmaz. Aynen. Yani bence sen ne denir buna?
Maşallah.
Ne denir buna?
<laughs> Şom ağızlı.
<laughs> Bunu senin söylemen çok daha iyi oldu tabii ki.
Canlar parkuru beğendim. Gerçekten o oyunlar bazen sıkıcı oluyor ama bu, bu sıkıcı değildi yani. Keyifliydi. Farklı farklı şeyler yapmışlar ama mesela bak karşıda da güzel şeyler var.
Ya evet.
Eğlenceli de eğlenceli yapmışlar. Bu nasıl bir çiçek ya? Sen çiçek misin?
Nereden gideceğiz? Tam olarak neresinde <laughs> gideceğiz bu çiçeğin?
Ha, bilmiyorum, dümdüz yürüyorum canlar. Hiçbir yere basmadan dümdüz gidebiliyorum.
Yürüyorum sana doğru, seviyorsun <laughs> bana.
Bunlar zor oluyor biliyor musun? Bunlar zor oluyor.
Gel biraz.
Çık bana doğru.
<laughs> Bu şarkıyı yazan arkadaş neyi düşünerek yazdı acaba?
Aa! Çok kötü ya. Burada çok kötü yandık.
Yani hiç artık şaşırmıyorum. Gelip gelip sonuna doğru yanmak senin işin.
Botlarda yanmayı sevmiyorum canlar. Çünkü atıyorlar falan böyle, kenarlarından gitmek istiyorum. Bu sefer olacak.
Ya atıyor kalbim tak tak.
Bu sefer olacak. Bu sefer.
Hayır ya, hayır yapamazsın ya. Git yandan git, şu kenardan git ya.
Hayır, kenardan gitmez. Böyle bir şey koydularsa kenardan nasıl gitsin?
Hoplaya zıp bilmiyorum, git kenarlarından köşelerinden ya.
Hayır hayır, yanmayacağım bu sefer, yanmayacağım. Yanmayacağım.
Kesin yanacak.
Kesin yanmayacağım.
Kesin yanacak.
Kesin. Güzel ya, bu sefer yapabileceğimi düşünüyorum. Ne diyorsunuz canlar?
Hayır yapamayacak.
Deneme bin beş yüz elli altıdan sonra. <laughs>
<laughs> Hayır yanacaksın.
Yanmayacağım, yanmayacağım. Bu sefer yanmayacağım.
Yananı görür Allah Allah Allah.
Bu sefer yanmayacağım. Çok heyecanlı bir parkurda devam ediyoruz. Bak şuraya, şurayı geçersen yanmayacağım. Yanmadım.
Hayret.
Yanmadım, yanmadım.
Hayret, ben şok. Şok.
Sona geldik sanırım. Taşlardan da geçersem güzel güzel.
Ee,
Nasıl düştüm ya?
biz biz bu taş daha başlarken yanıyor.
Hiç düş...
Adımını attığın an yanıyorsun ya.
Bu taşların tam ucu ucuna koymuşlar biliyor musun? Kenarından zıplamazsan eğer yanıyorsun yani. Geçme şansın yok.
Ya ya ıı, aa!
Hayır. <laughs> Hayır ya.
Son taş, son taş.
En azından parçalansa bazen parçalarımız gidip checkpointlere basıyordu. Burada parçalanmıyor da biliyor musun?
Evet böyle yok oluyoruz biz. Basınca yok oluyoruz. Ekran kararıyor. Gözümüzün önü kararıyor yanınca.
Ya çok yakın yapmış, şey uzak yapmışsınız ama var ya, son ucu ucuna değiyorum yani.
Ya şuralarda bak.
Bir de hemen kenarına.
Şuralarda biraz daha yavaş mı yapsan acaba?
Güzel gittim, güzel gittim. Burası kolay. Finish'e geldik canlar. Hop, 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 hop.
Ay gerildim. Ay başım ağrıdı, bu ne? Ay, çıkartın artık şu bahçeden bizi.
Bitirdik. Canlar bitirdik. Burada farklı oyunların olduğu yerleri yapmışlar. Bitirdiğimiz için tipimizi değiştirebiliyoruz. Ay Isabelle mi? Hayır, Mirabel olduk. Mirabel.
Aha tip, tipimize bak.
Isabella olduk. Isabella'yım artık ben. Ben bir Isabella'yım.
<laughs>
Hayır, bunlar kim? Dolores olacağım. Dolores olamadım.
Dolores olamıyoruz.
Bu ne bilmiyorum, ondan oldum. Çok güzel oldu tipimiz.
Kıvırcık. Kıvırcık olduk. Harikayız.
Pepe, Papa öyle bir şey oldum. Neyse canlar, güzel bir oyundu. Ben beğendim. Güzel bir hobi oyunuydu. Siz de beğendiyseniz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.